Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sadece ne yapıyoruz tahmin edin, tahmin edin. Küçük bebek videosu çekmiyoruz. Sonra challenge çekmiyoruz.
Hay Allah ya.
Sürpriz paket videosu çekiyoruz. 3 tane sürpriz paketimiz var. Birincisi Hatrix kutusu. Onları göstermiyorum. İlk olarak Hatrix kutusundayız. Seçenek yok bu Hatrix kutusunda. Herkese aynı çıkıyor. Bu Rumi'nin beyazlı hali. Hani Rumi beyazlı oluyor. This goes so little over the Hawaii.
Ay bu kadar oluyor.
Hani o şarkıda beyazlı ya.
Yapamıyorum.
İşte bu da o hali. Böyle. Bu da Mira. This goes so little over this video. This stay. Hani bu da şey Rumi'nin şarkı söylediği yerde böyle beyazlı ya. Şimdi de beyazlı Zoe çıkıyor. Beyazlı Zoe. Bu Golden Mira. Golden Mira. Golden Zoe. Sonra Golden Rumi. Bu Rumi kedisi. Bu da Zoe kedisi. Mira kedisini yapmayacağım. Yapmak istemedim çok uğraşmadığım için. Bu sürpriz paket bu kadar. Topluyorum her şeyini. Sırada şey var. Roblox. Ben bugün Roblox'un ayrıca kırmızı olanını yapacağım. Bakın arkadaşlar. Kırmızı olursa komple kırmızı olması gerek. Turuncu olursa komple turuncu olması gerek. Sürpriz olursa bütün renkler olması gerek. Bize sadece hangisi çıkacak? Benim dediğim değil çünkü ben doğru biliyorum. Bence şey çıkacak bize sürpriz. Gözükmeye başladı kız.
Çıktı. Bu sürpriz kızımız. Roblox'ta. Arkadaşlar bu arada Roblox'un açılmasını istiyorsanız videoyu beğenin ve like atın.
Annem.
Roblox kutumuzu da açtık.
Evet. Ablası.
Bu böyle vura vura açılıyor.
Annem. Annem.
Ama
Canım.
bu vura vura açılıyor.
Oğlanım da oğlanım.
Ama biz elimizle açtık.
Bebekim de bebekim.
Bu squishy kutusu.
Ne oldu? Ne oldu fındıklık?
Evet. İlk olarak bir numaradan böyle bir squishy çıktı.
Ne oldu fındığım ya?
Bu arada ben yapmadım, arkadaşım bana yaptı. 5, bu kaç numara? Bakayım bu kaç numara? 5 numaradan böyle bir kapibaralı ekmek çıkıyor.
Koş koş kurabiye adam, koş koş kurabiye adam.
Sonra da 2 numaradan da inekçik çıkıyor. Böyle bir inek. Ve bu kaç numara?
Annem balım.
Bu da
Aşk balım.
bakayım buna. Bu kaç numaraymış?
Deli balım.
Bu, dur ben bir bakayım bunun kaç numara olduğuna. Bu 10 numara.
Deli balım. Gel.
10 numarada böyle bir Cry Baby.
Bak demin ne güzel oynuyordun çocukla. Şimdi bıraktı, huysuzlanıyor.
Ve 1 numaradan şeyler çıkıyor.
Atlas. Bak. Al deli balım.
1 numaradan bu kaç numara? Bu 1000 numara. Yani 1000'i göstermiyorum. Bu 60 numara. 60 numara böyle. 60 numara. Bu da 1000 numara. 1000. 1000 vallahi çok güzel. 1000. Birimiz.
1000. Bunları da şimdi toparlayayım. Roblox kutusunu yapacağım. Onun videosunu atarım. Bunları bir toparlayayım. Öyle kapatacağım. Öyle kapatacağım videoyu. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay. Abone olun.